Herkese merhabalar. Bugün kıkırdak nasıl yapılır ve iç yağı nasıl eritilir, nasıl kullanılır bunlardan bahsedeceğim. Kuşbaşı doğramış olduğumuz iç yağımızı yarım saat soğuk suda bekletelim. Ardından suyunu döktükten sonra ocağa alalım ve kısık ateşte pişmeye bırakalım. Bir tatlı kaşığı tuzu da ilave edelim. Kapağını kapatalım. Yumuşayıp yağı çıktıktan sonra kaşıkla iyice ezerek yağının çıkmasını sağlayalım. Oluşan yağı bu şekilde başka bir kaba veya cam kavanoza boşaltalım. Ardından arta kalan kıkırdağımızı tekrardan ocağa alalım ve kuruyana kadar pişirelim. 10-15 dakika içerisinde istediğimiz kıvama ulaşacaktır. Kıkırdağımız bu şekilde hazır. Kahvaltılarda, böreklerde afiyetle kullanabilirsiniz. İç yağımızı da yemeklerde gönül rahatlığıyla kullanabilir, buzdolabında uzun süre saklayabilirsiniz. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin diliyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.